Aklı başında bir YouTuber olsam bu makyajı yaptıktan sonra girişi çekerdim. Ayrıca komşumun tadilatı bittikten sonra video çekerdim. Ama aklı başında bir YouTuber değilim tabii ki de. Daha dün gelen, kapımı çalan Kiko Milano'nun Waterflower Magic koleksiyonunu inceleyeceğiz. Marka tarafından gönderilmiş olması zaten biliyorsunuz fikirlerimi hiçbir zaman etkilemiyor. Kiko'ya da çok teşekkür ediyorum. Şimdiye kadar kendileriyle alakalı olumlu olumsuz ne söylersem söyleyeyim, devam ettiler bana ürünlerini göndermeye. En önemlisi, bu videonun asıl açılışını yapmadan önce şu kağıt için teşekkür ediyorum. İçinde bütün ürünlerle alakalı bilgiler var. Allah razı olsun. Beni çıldırmışçasına internette ürünle ilgili bilgi aramak zorunda bırakmadığınız için teşekkür ediyorum Kiko'ya da ajansına da. Ama başlamadan önce her zaman olduğu gibi kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Her pazartesi ve perşembe saat 18'de yüklediğim videoları kaçırmamak için kanal bildirimlerimi açmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, kaşlarım, gözaltı kapatıcım ve birazcık fondötenim var. Diğer hiçbir şey yok. Yaratık gibi <laughs> görünüyorum, farkındayım. Kiko'nun bu Waterflower Magic adlı koleksiyonu aslında ilkbahara özel sınırlı sayıda üretilmiş bir koleksiyon. Aslında bende olandan çok daha fazla ürün varmış ellerimde ama bana gelenler bronzer, allık, bir tane aydınlatıcı palet, üçü bir arada bir maskara. Her şeyi yere atıyorum çünkü boş kutular. Bir tane çok güzel kırmızı bir ruj gelmiş. Bir de eyeliner gelmiş. Cilt ürünlerini genelde göndermemeyi tercih ediyorlar çünkü kimin cilt renginin ne olduğunu bilemeyecekleri için yapabilecekleri bir şey yok. Bu koleksiyonda aslında normalde bir foundation pigment drops varmış. Ya şeye karıştırıyorsunuz, kreminize veya bazınıza karıştırıyorsunuz veya kendisini tek başına pigment olarak kullanabiliyorsunuz. Cildi hazırlamak için scrub varmış, maske varmış, dudak yağı varmış koleksiyonun içinde. Ojeleri varmış. Gözler, dudaklar, yanaklar ve tırnaklar su bahçelerinin birbirine öne çıkaran tonlarıyla hayat bulurken gücünü bitki özlerinden alan cilt bakımı sunuyor. Cilt bakım ürünleri yok elimizde. Genelde makyaj ürünleri var. Ben özellikle ambalajlarını çok sevdim. O yüzden bana ilham verdi. Pespembe giyindim bugün. Şekil şemal çok tatlılar. Üstleri böyle engraved mi denir? Hani böyle kazınmış, çiçek kazınmış olarak geldi. Böyle bir bronzer var. Bir tane de asıl bence hepinizi heyecanlandıracak olan dörtlü bir highlighter paleti var bu şekilde. Yine üstü çiçekli çiçekli. Bu ne? Bundan. O zaman daha fazla uzatmayalım ve isterseniz bronzerla başlayalım. Bana gönderilen renk 02 Natural Sienna rengi. Aynası var. Gerçekten çiçek kokuyor. Eğer çiçek kokulu şeyler sevmiyorsanız veya parfümlü ürünler size alerji yapıyorsa dikkatli kullanmanız gerekebilir. Çok tozlu bir ürün değil. Hafif kremsi diyebiliriz. Nötr bir alt tonu var. Çiçek kokusu bayağı geliyor bu arada. Firda?
Ay. Evet, geleceksin, tamam. Attım yere ama onları sen oyna diye atmadım. Sadece göz altlarımı birazcık sabitledim. Yüzümün tamamını sabitlemedim bu arada. Ona rağmen karışma performansı çok güzel. Bence turuncu bir renk değil. Şu anda üstüm pembe olduğu için yüzüm birazcık daha sıcak okuyor rengini kamera. Ama böyle turuncu falan bir renk değil. Ama gri bir renk de değil. Soğuk böyle kontür rengi değil. Tam bir bronzer rengi. Bence hiç fena değilmiş. Yapışmıyor. Dediğim gibi altındaki fondöteni sabitlememiş olmama rağmen bayağı iyi. Allığa geçeceğim. Bu sefer de 1 numaralı Peach Tree rengini kullanacağız. Silky Smooth Pressed Blush. Degrade. Rengini karıştırarak istediğiniz yoğunlukta yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi birazcık tozlu ama çok aşırı tozlu değil. Yani mahvolacak bir şekilde değil. Mercan rengi. Aa! Aa! Bu aralar allıktan yana gülüyorum ya nedense. Allıktan yana şanslıyız. Bu arada ben allığı hiçbir zaman yanağımın sadece bu bölgelerine uygulamıyorum. Böyle yüzümün yukarısına doğru tamamen gitmeye çalışıyorum ki az daha doğal olsun diye. Highlighter'ımı, bronzer'ımı, allığımı çok birbiriyle karıştırıyorum. Çok böyle kontür, allık, highlighter çizgisi olmaması için böyle büyük büyük kullanmaya çalışıyorum ki her şey birbirine birazcık daha karışsın diye. Buna bayıldım. Ay lütfen kalıcı ol. Allah rızası için kalıcı ol. Gaza gelip her şey pembe diye. Ben de pembe giydim fakat ruj kırmızı. Yine ben ve hayat seçimlerim gerçekten. Bronzer'dan birazcık gözümün üzerine uygulayayım. Çünkü herhangi bir far gibi bir ürün yok elimde. Ondan sonra da burada çok fazla farklı renklerde highlighter var. Bunlardan bir tanesini de gözümün üstüne uygulayayım. Çünkü yüzüme kullanmak için biri zaten kremmiş. Ve krem olan aslında fena olmayabilirmiş ama çok tozladım suratımı. Bir deneyelim. Çünkü rengi gerçekten çok güzel bir şampanyaya benziyor. Normalde biliyorsunuz tozları sürmeden önce kremleri sürmek daha faydalı oluyor. Fena değil. Altını çok kaldırmıyor ama birazcık üstüne yapışıyor. Yani şeyi tercih ederdim. Direkt kremin üstüne uygulamayı, hiç altında toz yokken uygulamayı tercih ederdim. Ama böyle kabul edilemeyecek derecede berbat hale de getirmiyor altındaki tozları. Bu aralar güzel böyle krem aydınlatıcılarla da karşılaşıyoruz. Mesela kurudu şu anda. Aa, toz gibi kurudu hem de. Yerinden sonrasında oynamıyor. Çok böyle bir şey yok, böyle bam diye patlayacak bir renk değil. Şu pembeden de çok azıcık allık üstü gibi kullanacağım. Blush Topper. Blush Topper'ın Türkçesini hayatım boyunca öğrenemeyeceğim. Çok az sürüyorum ama çok çok az. Yani hiç sürmesem daha iyiydi bence. Bu biraz simli. Diğerleri daha iyiydi. Şimdi bunlardaki diğer renkleri gözümün üstünde kullanabilmek için, çünkü yüzüme birazcık fazla olacaklar. Bronzer'dan çok azıcık gözümün katlanma bölgesine uygulayacağım.
Bir tane Sweet Escape var. Şu sarı renk. Bir tane de Perfect Day diye bir renk var. O birazcık daha bronz. Şöyle yapayım. Koyu renk olan Perfect Day'i tüm göz kapağıma sürüp tam göz bebeğimin üstüne gelecek bölgeye de azıcık Sweet Escape'den süreceğim. Parmağımla direkt sürüyorum. Çünkü gözüme sürülmesi gereken değil, aslında yüzüme sürülmesi gereken yüz tozları aslında bunlar ama sadece bir renk versin diye deniyoruz. Şimdi de çok azıcık bu sarı renkli Sweet Escape süreceğim. Onları da karıştıralım çok az. Üçü bir arada maskara demişler. Birazcık enteresan bir maskara. İki tane fırçası var. Bir tarafı hacim veren, bir tarafı da kıvıran bölünmüş. İkisini beraber kullanırsanız ekstra bir etki veriyormuş. Böylece 3 şeyli oluyormuş. Bu hacim veren tarafı plastik ve kısa uçlu. Nasıl hacim verecek onu anlamadım. Bu da curling dediği, yani kıvıran tarafıysa bu yamuk şeylerden, uçlardan ve gerçek kıllardan oluşuyor. Ben normalde plastik uçlu fırçaların çok fazla hacim vermesiyle alakalı iddialarına inanamıyorum. Çünkü neden? Çok fazla ürün bırakmıyorlar. Sadece tarayıp birazcık uzatıyorlar ama istediğiniz miktarda ürünü bırakmak konusunda birazcık eksik kalıyorlar. Çok fazla hacim veren maskaralar daha böyle sık uçlu gibi olan ama gerçek uçlu azıcık tombul maskaralar biraz daha iyi oluyor o konuda. Evet, bu birazcık daha ayırıp sanki uzatan maskaralardan, çok hacimli değil. Yine de kötü değil ama hacim veren maskarayım ben diyecek kadar hacim veren bir maskara değil bence. Topaklanmıyor. Aslında buna tam ne diyorlar biliyor musunuz? İngilizce'de definition maskara diyorlar. Böyle rengini verip tek tek ayırıp eğer rengi çok açıksa kirpiklerinizin veya uçlarına doğru rengi açılıyorsa onu boyayıp ayırdığı için belirginleştiren maskaralardan. Hacim veren maskaralar daha fazla ürün bırakıp üstünü böyle kaplayarak tubing maskaralar özellikle bunu yapıyor. Tubing maskarayı daha önce anlatmıştım. Çıkartırken boya gibi olan değil de parça parça olan maskaralara tubing maskara deniyor. Kirpiğinizin etrafını bir boru gibi, yani bir tüp gibi böyle kaplıyor. Böylece gerçekten hacmini arttırmış oluyor. Tek bir kılı daha kalın bir şekilde göstermiş oluyor. Onlardaki sıkıntıysa iyi olmayanları göz altına çok fazla dökülme yapıyor. Onlar çok fazla bulaşma yapmaz gözünüzün altına. Yani toz gibi bulaşma yapmaz ama parça parça kar yağmış, siyah bir kar yağmış gibi gösterebilir kötüleri. İyileri ama iyi olur. Kirpiğimin şurada sol kirpiğimin ortasında bir bölümü daha kısa. Nedenini anlamış değilim. Bir şekilde kopmuş herhalde. Tek katta ve sadece hacim veren bölümünü kullandığımda bu şekilde görünüyor. Şimdi kıvıran bölümünü onun üstüne sürüyoruz.
Kıvran bölümü de belirgin bir şekilde uzatıyor. Evet, böyle çok daha iyi oldu. Hacim veren bölümü süreceğim alt kirpiğime. Çünkü alt kirpiğime sürerken o yuvarlak olan şeyler, fırçaları kullanmakta sıkıntı çekiyorum. Bulaştırıyorum. Dudağımı sileyim çünkü yine dudak yağım var. Ve üstümdeki pembe kazakla o kadar güzel olacak ki şimdi kırmızı ruj süreceğim. Bu da 5 numaralı kırmızı ruju Vinyl'miş. Bakalım, demek ki parlak olacak. Önce bir kalem süreyim. Yves Rocher'in bu kırmızı kalemini süreceğim. Bu renk uygun olacaktır. Biraz turuncu bir alt tonu var. O yüzden azıcık dişleri sarı gösterebilir bu renk. Böylece elimdeki bütün koleksiyonu galiba bitirmiş. Aa, eyeliner varmış. Eyeliner'ı unuttum. Ve maskara sürdüm. <laughs> Neden böyle yapıyorum ya? Eyeliner çok enteresanmış. Böyle kesik uçlu. Garip bir liner. Bakalım kirpik dibime azıcık uygulasam ne olur? Maskara varken eyeliner uygulayacak kadar ve daha da önemlisi bunu yaparken konuşabilecek kadar kendime nasıl güveniyor olabilirim ben ya? Böyle yapıyorum ya, ilk seferde falan diyorum. Sonra öbür gözüme geçiyorum. Öbür gözüm bu tarafa bakıyor. Yani eyeliner için mükemmel diyemeyeceğim galiba. Şimdi hepsini bir toparlayalım isterseniz. Baştan sona ne varsa bu kırmızı rujum ve pembe kazağımla bana birazcık daha tahammül etmek zorunda <laughs> kalacaksınız. Ferideciğim neden arkama oturdum? Ben hiç yaslanamıyorum aşkım böyle ama. Ambalajlar mükemmel. Ben tozları özellikle çok beğendim. Bronzer çok çok iyidir. Yani yazın da kullanılır. Böyle daha teninizin rengi ısınmışken, birazcık daha bronzlaşmışken de kullanılacak bir renk. Hafif soğukken de kullanılır. Nötr olması çok iyi. Gözümün üstüne de bu kadar çıkmasını sevdim. Kokusu eğer rahatsız ederse rahatsız eder. Yani güçlü bir kokusu var. Eğer kokusunu sevmezseniz gıcık olabilirsiniz. Allığı da çok beğendim. Allıktan hani böyle rengi gelir mi gelmez mi falan diye endişeleniyordum ama bence çok tatlı bir rengi varmış. Müthiş. Highlighter için şey söyleyeceğim. Krem olanı güzel. Yani tozun üzerinde bile kötü durmuyor bence. Yamalanmadı, gözeneklerimi belli etmedi. Toz kurudu. Hani toza doğru kurudu daha doğrusu. Parmağınızla uygularsanız sıkıntı yaşamazsınız. Eğer süngerle uygularsanız belki süngerle beraber alttaki fondöteni kaldırabilecek kadar güçlü olabilir. Veya altında çok yoğun bir fondöteniniz, hani böyle kalınca bir fondöteniniz varsa, çok fazla gözaltı kapatıcınız varsa belki kaldırabilir. Ben dediğim gibi Dior Backstage'i kullandığım için, bunu da böyle elimle şapur şupur sürdüğüm için çok ince bir şey var altında. O yüzden beni çok fazla rahatsız etmedi ve uygulayabildim. Ama muhtemelen herhangi bir toz kullanmadan direkt kremin üzerine kullansam daha da mutlu olurum. Hatta herhangi bir şey kullanmadan direkt çıplak tenime uygulasam daha da mutlu olurum diye düşünüyorum. Fakat bu renk seçimi Ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani bu renk seçimi yüzde kullanmak için birazcık tuhaf bir renk seçimi diyebilirim. Bu çok sarı, bu çok bronz, bu çok pembe. Anlatabiliyor muyum? Ve birazcık simli ve parlak olabilirler. Evet, yumuşaklar. Bence daha iyi bir renk seçimi olabilseydi daha çok severdim bunu. Biraz daha böyle şampanyalar, daha açık bir pembe, belki böyle daha açık bir bronz falan gibi. Renk çok kişisel bir tercih. Ama yani koşa koşa gidip almam açıkçası. Maskaraya geldiğimizde ikisini üst üste sürdüğümde fena olmamakla beraber daha iyi maskaralar gördüm. Kiko'nun da daha iyi maskaraları var. Bunu alıp ah deyip kenara atacağım bir şey değil. Elimde olduğu için mutlaka kullanacağım. Ama koşa koşa yine gidip alacağım bir maskara olmadığını söyleyebilirim. Ruj güzel fakat bu renkler bu formüllerde benim tercihim değil. Sebebi de şu, az önce gördüğünüz gibi dişime yapışıyor. Bu koyu renkleri daha sabitleyebileceğim birazcık daha mat formüllerde seviyorum. Mat dediysem yanlış anlaşılmasın. Bulaşmayan, kurutmayan ve çizgilerime dolmayan şeyler olması lazım. Çok fazla şey istiyor olabilirim ama para kolay kazanılmıyor. Çok fazla ürün deniyoruz. Çok fazla şey var zaten, seçenek var. Bunu bulabildiğimiz ürünler de var. Mesela L'Oreal'in çikolatalı rujları. Onların bir tane kırmızısı var. Onu denemiştim. Şurada i harfine de linkleyeyim onu. Mesela Fenty'nin Stunna Lip Paint'i çok çok seviyorum biliyorsunuz. Mesela geçen gün denediğim Physicians Formula'nın Healthy Lip'i. Onun kırmızısı varsa eğer, ben pembe denemiştim ama öyle formüllerde daha çok tercih ediyorum. Bunlar beni korkutuyor çünkü her yerime bulaşabilitesi çok yüksek. Ama editoryal olarak çok güzel duruyor. Fotoğraf çekecekseniz falan böyle cayır cayır parlayan kırmızılar bence fazla böyle seksi ve çok vamp görünebiliyor. Güzel yani. Çok güzel. Ama ben çok dağınık bir insanım bunu kullanabilmek için. Eyeliner'ın ucu alıştığımız ince fırçalar veya hani ince keçeler gibi değil de böyle kesik uçlu olduğu için sürmesi çok kolay. Fakat birazcık gri gibi ve üstünden ikincisini geçtiğinizde azıcık kendi kendini siliyor gibi duruyor. Benim kadar beceriksizce eyeliner çeken bir insan için en iyisi olduğunu söyleyemem. Uygun fiyatlı başka mesela Physicians Formula'nınkini beğendim geçen gün. Hala kurumadı ama belli olmaz, kurumaz inşallah. Ve de Fenty'ninkini zaten uygun fiyatlı olmadığı halde çok beğendiğimi daha önceden söylemiştim. Böylece Kiko'nun Waterflower Magic koleksiyonunun da sonuna gelmiş olduk. Hala izlemediyseniz eğer bir önceki videomu buraya bırakıyorum. Ayrılmadan önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Öpüyorum.